Benim adım da Mehmet, biliyor musun?
Yok abi, benimki Hasan.
Öyle değil şimdi, hepimiz Mehmet'iz.
Doğru söylüyorsun abi. Hepimiz Mehmet'iz.
Şafak kaç?
Şafak daha karanlık abi.
Ee, ne yapacaksın, vatan borcu?
Yok, vatan borcu değil abi. Vatan sevgisi. İnsan borcu olduğundan değil, vatanını sevdiğinden yapmalı asker.
Aferin Mehmet. Aferin.
Cendermeler lan cendermeler. Koş lan Seyfi yürü. Ağalara haber vermemiz lazım. Koş.
Dur lan Tarkan dur.
Ne var lan?
Bununla arar haber veririz. Kaçtı lan Sezai Agam'ın numarası?
Ana nereden buldun lan sen bunu?
Ver ver. Tüh, buradan çekmiyor. Şu karşıdaki tepeden çekiyor olması lazım. Koş Tarkan koş.
Oğlum kim neyi çekmiyor? Dur Seyfi dur lan.
Ha. Ha. Ne? Ha. Motoru durdurma, hemen geleceğim.
Baş.
Uyandırın şunu.
Kalk, kalk. Kalk dedim sana.
Günaydın Erkan Ağa.
Hayrola? Bu sabah yatağından benden bile erken kalktığına göre çok büyük bir derdin neyin olmalı. Yoksa, yoksa şu Memoli seni çok korkuttu da bütün gece uykularını mı kaçırdı? Ha Gülsüm Hanım?
Yo. Bugün çok özel ve çok güzel bir gün olduğu için bayram sabahlarında erkenden yataklarından fırlayan çocuklar gibi fırlayıverdim işte yatağımdan.
Bak işte seni bildiğimden beri Gülsüm Hanım ilk kez doğru bir laf çıktı ağzından. Sahiden de bugün bayram sabahıdır. Şu iplerden kurtulduğum an bayram nasıl olurmuş hepinize göstereceğim.
Ne yazık ki başka bir bayrama kadar beklemek zorunda kalacaksın sümüklü Erkan. <laughs> Çünkü bugün benim bayramım, senin değil.
İddiaya var mısın Gülsüm Hanım?
Boşuna ümitlenme. Seni burada, Allah'ın bile unuttuğu bu dağ başında hiç kimse bulamaz Erkan.
Benimki ötüyor galiba.
He ya seninki.
Tarkan arıyordur. Tarkan. Ne var lan? Ne? Jandarma mi? Ulan jandarmeler geliyor. Çabuk ağalara haber ver.
Ne oluyor? Ne oluyor Yusuf?
Jandarmeler hanım ağa, jandarmeler. Buraya doğru geliyorlar. Yanlarında o kafası parlak saçlı polis de varmış.
Allah kahretsin.
Bugün sahiden de çok güzel bir bayram sabahı olacak ha Gülsüm Hanım.
Diz çök Erkan.
Ben karar verdim, artık diz çökmüyorum Gülsüm Hanım.
Diz çök!
Hmm.
İddiaya var mısın Erkan'a, ha? Ha?
Hadi aşağı inin inin in.
Niye indik?
Böylesi daha iyi. Geleceğimizi öğrenip pusu kurup yolu kesmiş olabilirler.
Hacı sen sağdan, Ümit sen de soldan adamlarına beraber kulübeyi kuşatacağız. Oraya gittiğimizde kimse ateş etmeyecek. Herkes emrimi bekliyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldı komutanım. Komiserim siz yanıma gelin. Murat irtibatta kal.
Emredersin.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
Ee, ne diyorsun Erkan'a, ha? Şu anda hangimiz kaybetmeye daha yakınız, ha? Sen mi yoksa ben mi? Ha?
Şimdi beni öldürsen bile bu gidişle beni öteki tarafta çok fazla bekleteceğini sanmıyorum Gülsüm Hanım. Heh, artık en olmadı orada görürüm senin hesabımı.
Yerinde olsam son nefesimi böyle konuşmalar yerine dua etmeye harcardım Erkan.
Hala anlamıyorum Gülsüm Hanım. Seninle aynı yere düşmek için etmiyorum ben duamı. Hala anlamıyor musun?
Cendermeler! Cendermeler! Tarlaların oradan geliyorlar.
Hadi çek tetiği. Çek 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 tetiği çek.
Ya şuraya kola.
Ben seni yolda beklerim. Hadi çeksene.
Siz Erkan'ı alıp kaçın. Biz onlara oyalarız hanım ağa.
Hüsnü doğru diyor. Erkan elinizde olduğu sürece size hiçbir şey yapamaz.
Hadi, hadi çeksene. Çek.
Çözün şunun ayağını.
Acele edin. Çabuk şunu arabaya bindirin.
Yürü hadi. Jandarmalar hanıma.
Bindirin şunu. Koruyun. Hadi. Hadi.
Dürbünü versenize komutanım. Allah kahretsin. Hadi.
Teslim olun! Ateş etmeyin!
Allah kahretsin. Yat yat yat. Sağ olun komutanım. Hadi.
Dön, önüne dön. Teslim olun! Ateş etmeyin! Durun! Ateş etmeyin! Teslim oluyorlar!
Teslim oluyoruz. Ateş etmeyin.
Kımıldamayın. Hiçbirini kaçırmayın. Silahları bırakın. Evin içine bakın. Etrafa bakın. Her tarafı didik didik arayın. Yat yere, yat! Aç bacaklarını, aç bacaklarını.
Bak. Ben acemiyim, tamam mı? Bütün kontrol sende olacak ona göre. Ha. Bir de ben düşersem beni beklemeden gitme, olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.